Kaçarak kurtulacağını sanıyorsunuz, öyle mi?
Özür dilerim babacığım.
Ya sen?
Ben de hatalıyım.
Türlü oyunlarla kendi hayatını mahvediyordun. Güçlü sandıklarından emir ala ala şahsiyetini kaybettin. Sen şerefli bir aileye mensupsun Şahsuvar. Ne kazandın, ne kaybettin? Bu ikisini tart.
Haklısın.
Uğruna ihanetler içine girmeye çekinmediklerin Hayreddin Reis'in dizlerine çökecekler. Haritayı da buldu. Yakında adanın da altını üstüne getirecektir. Umalım ki sana da pişmanlık kalsın.
Benim anlattıklarınızla bir alakam yok babacığım. Samimi özrümü kabul edin. En azından bizim meselemiz kapansın.
Cezasız kalan suçlar tekrar edilir. Bana zorluk çıkarmayın. İkinizi de sürgün edeceğim. Paranızı vereceğim. Cezama zorluk çıkarmayın. Yoksa beterini görürsünüz.
Ailenden uzakta olmak sadece bize değil, sana da ceza olur. Biz bunu kabul etsek, sen razı gelecek misin buna?
Baba ben sensiz ne yaparım? Ne olur. Ne olur yapma bunu bize.
Haklısınız. Sizi sürgün edersem kendimi de cezalandırmış olurum. Ama ben buna razıyım. İçeriler.
Abi.
İkisini de götürün.
Baba. Baba ne olur yapma.
Bunu bize yapamazsın.
Baba kıyma bize. Baba. Baba kıyma bize.
Abi. Abi.
Bunu çok daha Evvel yapmalıydım.